Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Kanalıma hoş geldiniz. Fenerbahçe deplasmanda Gençler Birliği'ni kelimenin tam anlamıyla sürklase etti ya da çok farklı bir skora imza attı. Bu maçla ilgili genel bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. Fenerbahçe nasıl oynadı? Tercihler doğru muydu? Sonucu getiren faktörler nelerdi? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle en baştan, yani kadronun dizilişinden bir başlayalım isterseniz. O noktada enteresan bazı gelişmeler oldu. Enteresan diyorum, beklentilerin dışında bazı gelişmeler oldu. Çünkü düzenli oynayan bazı oyuncular kadroda ilk 11'de yoktu. Şimdi isterseniz en baştan başlayalım. Lemos sağ bek başladı. Bu beklediğimiz bir durumdu. Gökhan ve Nazım Sangare'nin olmadığı bir ortamda Lemos'un sağ bek başlaması gayet doğal. Çünkü başka da seçenek çok da görünmüyordu. Novak ve Mert Hakan ilk 11'de Cisse ile beraber yer aldılar. Peki kimler yoktu? Caner yoktu, Ozan yoktu, Samat da yoktu. Şimdi işte tam burada Erol Bulut'un tercihlerinin doğruluğunu ortaya koyduğunu gördük. Doğru tercihler yaptığını ortaya koyduk. Hangi manada söylüyorum bunu? Şimdi Caner ve Ozan milli takımda 12 günlük süreçte ciddi bir yıpranma yaşadılar. İşte o yıpranma sonucunda Ankara'da zorlanabilirler düşüncesiyle Ozan ve Caner'i kenara çekti. Samatta da bir sakatlık geçirmişti. Milli takım dönüşü gerçekleşmişti. İşte Samatta'yı da kenara çekip Cisse'yi koydu. Yani Novak, Mert Hakan ve Cisse'nin başladığı ilk 11 ve tabii Perotti. Şimdi bu noktada şunu da vurgulamamız lazım. Mert Hakan ve Perotti Karagümrük maçının en iyi oyuncularıydı. Ve bu iki oyuncuyu hemen kullanmaya çalıştı. Onlardan sonra gelen oyuncu Ademi, malum biliyorsunuz gripal enfeksiyon geçirdiği için yoktu. Belki o da maçın içerisinde belli noktalarda oyuna girebilirdi. Fenerbahçe klasik 4-2-3-1'ini oynadı. Mert Hakan 10 numara oynadı. Sol tarafta Perotti, sağ tarafta Pelkas. Önde de Cisse'li bir 11 ile başladı. Arkada az önce söylediğim gibi <coughs> pardon, Lemos, Serdar Aziz, Tisserand ve Novak'tan oluşan bir dörtlü vardı. Önde Gustavo ve Sosa yine klasik yan yana. Onların önünde Ozan oynardı. Ozan'ın yerine Mert Hakan'ı gördük bu kez. Genel anlamda oyuna başladığında Fenerbahçe aslında iyi başladı oyuna. Tempolu başladı ve o tempolu başlangıç içerisinde söylediğimiz gibi Karagümrük maçının da yıldızıydı ve artık formayı ben istiyorum diyen Mert Hakan'ın ceza sahası dışından attığı mükemmel bir gol var. Onu özellikle vurgulamamız lazım. Orada belki de golden Golden güzel demeyeyim de gol kadar güzel olan Pelkas'la aralarındaki işbirliğiydi. İki orta alan oyuncusu Alver'le topu getirdi ve Mert Hakan da finali çok başarılı bir şekilde yaptı. Pelkas'ın da asistini burada söylememiz lazım. Maçın çıkana kadar iyi oyuncularındandı. Savunmaya gelirken çok belki ön planda değildi ama oyunun içerisinde Pelkas'ın iki asist yaptığını söylersek maçın içerisinde önemli oyunculardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Zaman zaman Fenerbahçe hücuma çıkarken 4-1-4-1'e döndü. Onu söyleyebiliriz. Yani Gustavo'yu önde bırakıp savunmanın önünde 4 oyuncuyu orta alanda yan yana getirmek. Sosa, Mert, Mert Hakan, Perotti ve Pelkas gibi. Ve hepsi de özellikle üçü çok orta alan özellikli oyuncular. Bu noktada eleştireceğimiz bir konu var. İlk yarı için eleştirebiliriz bu konuyu. İlk yarıda çok enteresan bir nokta oluştu. Fenerbahçe golü attıktan sonra biraz geri çekilmeye başladı. Gençler Birliği üstüne gelirken arkada kalan alanları kullanamadı. Ve top daha çok Gençler Birliği'nde oldu. Ve Gençler Birliği de bu sezonun ilk serbest vuruş golünü attı. Bu golde de Altay'ın hatasını vurgulamamız lazım. Altay'ın genel olarak bir özgüven sorunu da yaşaması mümkün değil ama bir sorun yaşıyor biraz. Ceza sahasının hemen altı pasın içerisindeki topların hepsini çıkıp toplaması lazım ki önemli olduğunu söyleyelim bunun. Tabii ki maçın sonlarında kurtardığı pozisyon var ama artık orada çok da ihtiyaç yoktu. Onu söyleyebiliriz. Yani şunu söyleyelim, oyunun o bölümünde Fenerbahçe'nin topu rakibe vermesi belki bir tercih olabilir ama topu rakibe verdikten sonra hızlı hücuma çıkması, pas tercihlerinde hatalar yapması, hızlı hızlı hücuma çıkamayıp pas tercihlerinde hatalar yapması gerçekten handikaplardan biriydi. Nitekim maçın sonunda baktığımızda %54,5'a 45,5 Gençler Birliği'nin topla daha çok oynadığını gördük. Ha, işe efektif açıdan yaklaşırsanız doğru, Fenerbahçe'nin efektif olarak yaklaştığınızda çok çok önde olduğunu görüyoruz. Ya şöyle söyleyelim, Fenerbahçe işte iki takım da 12 şut atmış. Fenerbahçe 5 şut, 5 isabet, ya 12 şuttan 5 isabet, 5'inde de golü buldu. Öyle söyleyebiliriz. O açıdan verimli bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu süreçte, yani topun Gençler Birliği'nde olduğu süreçte de savunmasında canlı bir Fenerbahçe vardı. Tisserand olsun, Serdar Aziz olsun canlı bir savunma yaptılar. Şu manada söylüyorum, orta alanda da keza Gustavo da onlara çok ciddi bir yardımda bulundu.
Mesela ikili mücadele kazanmada maçın sonundaki istatistiklere baktığımızda 34.3 Gençler Birliği, 65.1 Fenerbahçe, yani ikili mücadelelerde çok öne çıkmış. Ayrıca hava topu kazanma konusunda da 34.5'a 65.5 gibi ciddi bir fark var. Ve pas arasında da 10'a 17 gibi 17 pas arası yapmış Fenerbahçe. Bu da sanki Fenerbahçe'de topun daha fazla kalması gerektiğini ortaya koyuyor ama öyle olmadığını da söyleyebiliriz. Tabii bireysel olarak da bazı oyuncularla ilgili bazı cümleler söyleyeceğim ama özellikle şunu söyleyelim, bireysel olarak konuşmaya kalkarsak Perotti'nin de çok özel bir oyun oynadığını söyleyebiliriz. Perotti'nin temel sorunu şu, zaten ilk geldiği günden beri hep aynı cümleleri söylüyorum. İstediği zaman, oynadığı zaman maç kazandıracak oyuncu Perotti. Bunu her zaman söyledik. Nitekim de Antalya'da da maç kazandırdı. Burada da maçın gidişatında çok olumlu bir iz bıraktı. İki tane golü var ki bunlar önemli. O manada baktığımızda Perotti'nin gelecek maçlarda da sakatlık sorunu yaşamazsa, fizik olarak direnci yüksek olursa Fenerbahçe'ye katkısının olacağını söyleyebiliriz. Ve bir penaltı kazandırdı. Bir penaltıyı attı. Zaten penaltıyla ilgili söyleyeceğimizi söylemiştik. Çok net bir cümle daha söyleyelim. Onun için İtalya'da penaltıda buz adam diyorlar. Yani yine geldi, penaltıyı çok rahat attı ve bize de bir işaret geldi. Sosa da oyunda olmasına rağmen Perotti penaltıyı attığına göre Perotti sahadaysa penaltıyı o atacak ve Fenerbahçe'nin deplasman gollerinin sayısının yüksek olduğunu da vurgulamamız gerekiyor. Şimdi şunu söyleyelim. Oyunun ikinci yarısı aslında maçın başında bir kırılma noktasıydı. Orada hemen oyunun ikinci yarısında Sosa'nın ayağından gelen gol açıkçası oyunun tamamen kopma noktasıydı. Orada da çok enteresan bir olay var. Fenerbahçe'nin 3 orta alan oyuncusunun da topa teması, Mert Hakan'ın, sonra Pelkas'ın asisti ve arkasından Sosa'nın golü orta alan etkinliği açısından da değerli bir olay olduğunu söyleyebiliriz. Sonraki gollerle ilgili de söyleyebiliriz pek çok şey. Perotti'nin golü de çok mükemmel bir goldü. Ozan'ın asistinde Perotti'nin vuruşu ve arkasından da Serdar Aziz'in asistinde Ozan'ın yani tamamlaması ve maçın 5'e gelmesi, 5-1'e gelmesi önemli bir konu. Bunu söyleyebiliriz. Bu noktada bir küçük hatırlatma daha yapmak istiyorum. Gerçekten Fenerbahçe ve Erol Bulut adına olumlu bir gelişme. Maçın belli bir bölümünden sonra, yani tam da burada artık şu oyuncuları oyuna alması lazım dediğimiz bir bölüm var. İşte o bölümde de Gerçekten de Erol Bulut o hamleyi yaptı. 80. Dakikadan sonra 83. dakikada Ferdi Kadıoğlu ve Ömer Faruk Beyaz'ı formaya hasret olan iki oyuncuyu oyuna sürdü. Bu noktada onun bu hamlesini çok doğru olduğunu söyleyebilirim. İkincisi Gustavo'yu, Pelkas'ı sarı kartı vardı çıkarttı. Gustavo'yu da çıkartarak bir anlamda Beşiktaş maçına da bu iki oyuncusunu korumuş oldu Beşiktaş maçı açısından baktığımızda. Ben hamlelerini de bu manada genç oyuncuları kazanma açısından doğru buluyorum. Çünkü Ömer Faruk'la ilgili zaman zaman sıkıntılar olduğunu da vurgulayabiliriz. Şimdi gelelim maç içerisinde bir iki tane oyuncuyu. Söylediğimiz gibi işte çok efektif bir oyun oynadı Fenerbahçe. Özellikle ikinci yarıda 3-1'den sonra oyun kırıldıktan sonra neredeyse her pozisyonu gole çevirmeyi başardı diyebiliriz. Hatta son bölümde eğer pas şiddetini ayarlama ve tercih açısından doğru şeyler yapabilseydi, final paslarındaki tercih doğruluğu olabilse maç daha farklı bir noktaya da gelebilirdi diyebiliriz. Pelkas'ın 2 asisti, Perotti'nin 2 golü, Fenerbahçe'nin orta alan oyuncuları Mert Hakan ve Sosa'nın, sonradan giren Ozan'ın gol atması açıkçası Fenerbahçe'nin bu maçla ilgili kazanımları diyebiliriz. Mert Hakan'la ilgili bir parantez açayım çünkü onu merak ediyordu herkes. %89.3 pas isabetiyle oynadı ki bu da gerçekten onun artık Fenerbahçe için önemli bir oyuncu ve hazır bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Tabii ondan sonra kim derseniz savunmadaki Tisserand 87.2 ile Pelkas da 87 ile oynadı. Yani orta alandaki iki oyuncunun öne çıktığını söyleyebiliriz. Burada Perotti'nin genel istatistiklerine baktığımızda da 2 gol, 3 şutta 2 isabet ve 2 ceza sahası içinden şutu olduğunu söyleyebiliriz. Perotti'nin de maçın önemli isimlerinden biri olduğunu vurgulayabiliriz. Yani 5-1'lik bir sonuç aslında maçın genel yapısını yansıtan bir durum. Açıkçası yani kalecinin çok pozisyon kurtaramadığı, Nordtvedt'in pozisyon kurtaramadığı bir maç oldu ve Fenerbahçe açıkçası şunu söyleyebiliriz. Beşiktaş maçı öncesi hem geçen haftaki Konyaspor yenilgisini unutturmuş oldu hem de Beşiktaş maçı öncesi önemli bir moral depolamış oldu. Şimdi bir anlamda Erol Bulut'un eli daha da zenginleşti. Şimdi Novak'ın performansı, evet Novak orta yapmıyor ama oyun içerisinde pozisyonu, duruşu vesairesi gibi konularda da öne çıktığını vurgulayabiliriz. Sonuç itibariyle Caner'i, işte dönerse Gökhan'ı, dönerse Birçok oyuncu var böyle. Ozan'ın tekrar dönüşü halinde, Mert Hakan, müthiş bir rekabet başlıyor Fenerbahçe'de. Fenerbahçe açıkçası bugünü son derece mutlu kapatan takım. 5-1'lik galibiyeti sizlere anlatmaya çalıştım. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Maç sonraları ve maç önceleri sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum ya da görüşlerimi aktarmaya, yorumlarımı aktarmaya çalışıyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Abone olmayı ve bizi değerlendirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.